Harika masa örtülerini tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz sırma masa örtüsü. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, sırma masa örtümüz keten kumaştan üretilmiş 34 parçadan oluşmakta. Bir adet runner'ım var 30'a 120 santim ebatlarında, bir adet masa örtüm var 160'a 220 santim ebatlarında. Fransız güpür dantel detayı runner'ımın kenarında, masa örtümün kenarında, Amerikan servisimin ve peçetelerimin kenarında tüm ihtişamı ve gösterişiyle gerçekten göz dolduran harika bir ürün olmuş yine. Halat şeklinde ve taşlar ve incilerden oluşan, hemen şöyle gösterelim, peçeteliklerimiz var. Hemen yapılı halini gösterelim sizlere. Bakın ne kadar şık durmuş. Gerçekten güzel düşünülmüş detaylar. Amerikan servisim var. Şu alandan çatal bıçaklarımızı, servislerimizi koyabiliyoruz. Gerçekten sofralarınızı süsleyecek bir ürün, gösterişli bir ürün. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, ceyizdiyar.com adresinden, ayrıca YouTube kanalından bizleri takip edebilirsiniz.